İstanbul'da kalabalık kararlı gruplar yürüyüşünü sürdürüyor. Evet, şu anda ekranlarda binlerce kişi Taksim bizim olacak diye yürüyüşünü sürdürüyor sevgili seyirciler. İnanılmaz bir kalabalık var. Sabah saatlerinden bu yana birçok noktada İstanbul'da Taksim'e doğru yürüyüşler vardı. İşte bu gruplardan biri şu anda binlerce kişi Taksim bizim olacak sloganlarıyla yürüyüşünü sürdürüyor sevgili seyirciler. Akaretler yokuşunda coşku büyük. Ve yine Halk Televizyonu'na tezahüratlar hemen hemen her gece, her gün tekrarlanan Türkiye sizinle gurur duyuyor tezahüratları yine bu gece de Akaretler yokuşundan Halk TV'nin İstanbul bürosunda gönderiliyor.